Merhaba dostlar. Bugün geleceğimizi şekillendiren büyük bir oyuncudan bahsedeceğiz. Yapay zeka hayatımızın bir parçası haline gelen bu teknoloji gelecekte bizi nasıl etkileyecek? Gelin birlikte keşfedelim. Yapay zeka bilgisayar sistemlerine öğrenme ve zeki davranışlar sergileme yeteneği kazandıran bir teknoloji. Şu anda arama motorlarında sanal asistanları, otomobillerden sağlık hizmetleri kadar pek çok alanda karşımıza çıkıyor. Gelecekte yapay zeka muhtemelen iş dünyası devrim yaratacak. Rutin görevlerin otomatikleştirilmesi, daha verimli üretim süreçleri ve iş süreçlerinin optimize edilmesi gibi etkileri olabilir. Ancak bu durum aynı zamanda bazı iş kollarının dönüşmesine ve iş gücündeki değişimlere neden olabilir. Sağlık alanında yapay zeka hastalıkları erken teşhis etme, tedavi yöntemlerini kişiselleştirme ve tıp araştırmalarını hızlandırma potansiyelleri taşıyor. Ancak bu teknolojinin etik sorunları ve veri güvenliği konular da göz ardı edilmemeli. Eğitimden günlük yaşamımıza yapay zeka geleceğimizi şekillendirecek büyük bir güç. Ancak bu sürecin adil ve sürdürülebilir olması için toplumsal bir diyalog şart. Sizce yapay zeka geleceğimizi nasıl etkileyecek? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Eğer konuyla ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.